Evet, şimdi hediyeleşme vakti. Kimse bilmeyecek ne aldığımızı. Saat 16.02 ya. 10'da burada buluşacağız. 10'da.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi kamera bir anneannem de bir ben kendi telefonumdan çekeceğiz. Sonra birleştireceğiz. Bakalım kim ne alacak. Kimse bilmeyecek. Görüşürüz. Hediyelerimizi aldık. Video çekemedik. Şimdi vereceğiz. Al.
Al bakalım.
Bileklik kesin.
Ay, arabama istiyordum. Şu sallanan kapılardan bayıldım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne kadardı?
Pirit taşı. Sana çok para kazandırsın. Çok paran olsun. Para taşıdır.
Ne kadardı bu?
Ne yapacağım?
Söyle.
Hediyenin parası söylenmez.
Söyle.
Söylenmez.
Söyle.
Hayır.
Niye? Teşekkür ederim. Güzel mi?
Bayıldım. İstediğim şeydi. Hemen arabama takacağım. Takınca göstereceğim.
Görüşürüz.